Konuşmalar Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na bağlanıyor.
Neresi şimdi?
Başkanım şurası.
Evet.
Başkanım sizi çok seviyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Mi geçecek?
Böyle gidecek. Başkanım şöyle. Bir yan gidiyor. Şöyle geliyor, şöyle dönüyor. Ya bunları da alıyoruz başkanım.
Bunları da alıyoruz.
Evet, ben bu büyük bina kalıyor, yanından geçiyor. Şunu da alıyoruz başkanım. Anlaşma.
O gidiyor, evet.
Bu da gidiyor başkanım.
Ama buraya yıkılırsa şimdi yol geçecek. Yusuf nasıl olacak?
Kısmından geçiyor. Bir kısmı başkanım şu ağacın oradan geçiyor.
Siz şimdi pazarı nereye düşünüyorsunuz? Tam bana yerini ha?
Şu alanda, şu park alanında.
Şimdi
Yol tam şuradan mı geçiyor? Şu binadan mı?
Ağacın orada.
Ağacın yanından mı geçiyor?
Buradan efendim ağacın buradan başkanım yaklaşık.
başkanım bizim başka pazarımız da var ama benim Şair Nabi mahalle muhtarı.
Ya bunu taşımak lazım. Orası çok çirkin bir görüntü. Yani biliyorsun. O ne Yahudi pazarı mı diyorlar?
Evet.
Başkanım. Orayı taşımak lazım. Çok pis bir görüntü. O gün bak yabancı misafirler geldi. Camdan bir baktılar. Ya dediler başkan bu nedir yani böyle bir şey olur mu? Biz utandık vallahi yani Urfa adına.
Yani biz
O çadırlar madırlar üstünde o çatıları sermişler yani. Yazık. Onlar da yer gösterin diyorlar. Biz taşıyalım diyorlar. Milletin rahatça oturacağı yer. Bu da çok çirkin bir görüntü.
yani bizim evet. Yani bizim zaten biz burası yıkılacaktı diye biz bir şey yapmadık.
Bu da çok baksana.
Dedik yani masraf yapmaya gerek yok.
Öyle. Yani buraya güzel o bir dükkan yapsak, oraya da park yapsak.
Bence burası 25 metrelik cadde oluyor başkanım.
Tabii 25 oluyor evet.
25 metre. Şimdi o pazarın gene burada olması bence gene bir sıkıntı.
Ne açıdan? Yol trafik açısından mı?
Yani trafik açısından gelecekse he.
Millet gelip burada duracak. Doğru.
ساكنين كنا بالحارة هي اللي بالدور، انتقلنا على بيت بناية كبيرة كثير بدرجة، وعندي 5 أنجلي، 3 أطفال جرحى حرب.
أين أين
الآن سكننا بيت
أين تسكن؟
نسكن يعني ما في كم متر هون بالمنطقة.
في هنا؟
إيه البيت غالي يعني كثير، أجارة غالي ودرج يعني ما نقدر نطلع.
He. 1973'te biz geldik buraya. Biz bu binayı yaparken babam dedi burada bir yol geçecek. Sizden de, ekibimizden de, emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Hayırlı olur inşallah.
İnşallah. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Kasım Bey'e, Emlak İstimlak Daire Başkanımız Aydın Bey'e çok teşekkür ederim. Bu sorun mahallemizin büyük sorunlarından biriydi. Bu yolun açılması da bize nasip oldu. Ben emeği geçen herkese mahallem adına, şahsım adına teşekkür ederim.